Herkese merhaba. Bugün askeri dronların yüksek teknoloji dünyasına dalıyoruz. Bunlar artık sadece hobi amaçlı değiller. Dronlar artık dünya çapında savaş alanlarını yeniden şekillendiriyor. Biraz tarihle başlayalım. Askeri dronlar, Birinci Dünya Savaşı'nın ilkel Kettering Bug'ından bugünün gelişmiş modelleri olan Bayraktar T B iki ve M Q dokuz Reaper'a kadar büyük bir evrim geçirdi. Örneğin Bayraktar T B iki yirmi iki bin feet yükseklikte uçuyor, yirmi saatten fazla havada kalabiliyor ve yüz elli kilogram yük taşıyabiliyor. Etkileyici değil mi? Peki bu dronlar nasıl çalışıyor? Radar ve kızılötesi kameralar gibi algılama için sensörler, gerçek zamanlı izleme için yüksek çözünürlüklü kameralar ve otonom operasyonlar için yapay zeka gibi bir dizi sofistike teknolojiye güveniyorlar. Birlikte bu sistemler oldukça yetenekli askeri makineler yaratıyor. Peki ya gelecek? Her şey sürü dronlarıyla ilgili. Bir arı sürüsü gibi birlikte çalışan, savaş alanındaki değişikliklere hızla uyum sağlayan ve koordineli saldırılar gerçekleştiren yüzlerce drone hayal edin. Bu teknoloji sadece çok yönlü ve uygun maliyetli değil, aynı zamanda devrim niteliğinde. Ancak büyük güç, büyük sorumluluk getirir. Dronların artan özerkliği etik soruları gündeme getiriyor. Makinelerin ölüm kalım kararları vermesine güvenebilir miyiz? Ve bu teknoloji yanlış ellere geçerse ne olur? İnovasyon ile etik kaygıları dengelemek çok önemlidir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Gelişen drone teknolojisi savaşın geleceğini nasıl şekillendirecek? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve askeri teknoloji hakkında daha fazla bilgi edinmek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefere kadar.